Evet arkadaşlar. Şimdi köpeğimize neyi öğreteceğiz? Aklıma geldikçe sizlere aktaracağım. Mesela köpeğimize selam durmasını nasıl öğretebilirim? Yani bunu her köpek yapabilir mi arkadaşlar? Her köpek yapamaz. Yapabilecek köpekleri var, yapamayacak köpekler var. Kendini belli eder zaten o hayvanlar. Evet, deneyelim, test edelim. İlk defa deneyeceğiz. Ateş. Gel oğlum bakayım. Geç yerine bakayım oğlum. Otur. Bravo benim oğluma. Bravo benim oğluma. Evet. İzle bakayım oğlum. Bravo. Bekle. Otur. Evet arkadaşlar, gö- görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Ateş. Selam. Evet, çok güzel. Bravo. Yani bu bu hareketi yaptığı zaman liderinin yüzünde nasıl bir gülümseme olacak? Elbette güzel bir gülümseme olacak, değil mi? Önüme gel. Otur. Çok basit arkadaşlar. Hayır. Bakın. Selam. Selam. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. Otur. Selam. Görüyorsunuz.